On Gözlü Köprü, Diyarbakır'ın en bilinen ve en çok isme sahip köprüsüdür. Halk arasında Dicle Köprüsü, Silvan Köprüsü ve Mervani Köprüsü isimleriyle de anılır. Kitabesinde yer alan bilgilere göre Mervaniler devrinde bin altmış beş yılında Diyarbakır hükümdarı Nizamüddevle Nasr tarafından yaptırılmıştır. Bununla beraber gerçekleştirilen arkeolojik çalışmalar ışığında uzmanlar köprünün ilk olarak altıncı yüzyılda inşa edildiğini ve zaman içinde defalarca zarar görmesinin ardından en son dokuz yüz yetmiş dört yılında Bizans İmparatoru Ioannes tarafından tamamen yıktırıldığı, günümüze ulaşan halinin daha sonra tekrar yapılan köprü olduğu görüşünde birleşmektedirler. Mardin Kapısı'nın üç kilometre batısında yer alan On Gözlü Köprü, yüz yetmiş sekiz metre uzunluğa ve yaklaşık beş buçuk metre genişliğe sahiptir. on sekiz metre yüksekliğindeki köprünün en büyük kemerinin açıklığı on beş metreye yaklaşmaktadır. On Gözlü Köprü'nün etrafı mesire alanı olarak düzenlenmiş ve Diyarbakır halkının vakit geçirmekten en çok hoşlandığı mekanlardan biri haline gelmiştir. Ayrıca günün farklı saatlerinde birbirinden güzel manzaralar sunan köprü, birçok fotoğraf sanatçısı için bulunmaz bir ortam sunmaktadır. On Gözlü Köprü, P T T'nin iki bin on beş yılında tedavüle çıkardığı Tarihi Köprüler temalı pul serisine konu olmuştur.